dört Aralık iki bin on dokuz Siyaset Öğreniyorum Gün doksan bir Ders yüz kırk bir. Bu yazımda diğer tüm yazılarım gibi bir şahsı hedef almaz, genellemedir. İlçe başkanı adayım. bir. Doğuştan C H P'li, C H P kültürünü yaşamına yansıtan, asla C H P'yi terk etmeyeceğini bildiğim biri olmalı. iki. Kendi ekonomisiyle siyaseti birbirine asla karıştırmayacak olmalı. üç. Ahlaki duruşu, değerleriyle koltuğunu dolduracak biri olmalı. dört. Siyaset belediye ayrımını doğru bir çizgide sürdürebilmeli. Siyaseten belediyeden üstün olduğunu bilmeli. Siyasi kararlarını belediye başkanı ile değil, kendi yönetim kurulu ile almalı. beş. Demokratik olmalı. Herkese eşit mesafede, hukukun, parantez içinde tüzük ve yönetmelik ve hakkaniyetin hakim olduğu bir yaklaşım sergilemeli. Her durumda alacağı kararlar ve atacağı adımlar buna uygun olmalı. altı. Parti organlarına yükselmede, kadrolaşmada sen ben düşüncesinden ziyade, ziyade liyakata ve partinin geleceğini garanti altına alacak insanlara önem vermeli. yedi. Yönetim kadrosunu kendi kurabilmeli. Liyakat, emek ve donanımı ön planda tutmalı. sekiz. Siyasi bir kültürü ve bunun yansıması siyasi bir mücadelesi olmalı. Pasif, edilgen bir yapıdan ziyade okyanusta bir damla da olsa ses vermeli, tepki koymalı. dokuz. Hiçbir inançsal, ırksal, yöresel kaygıları ile hareket etmemeli. on. Tüzük ve yönetmelikler ile bulunduğu makamın çerçevesinde gerektiğinde genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, il başkanları ile doğru üzerinden karşı karşıya gelebilmeyi göze almalı. on bir. Kendi istikbalinden ziyade partinin, dolayısıyla toplumun ve ülkenin çıkarlarını gözetmeli. on iki. Kadıköy özelinden Kadıköy ismini her ortamda her yere kazıyabilmeli. Kadıköy duruşu, Kadıköy çalışması, Kadıköy farkı söylemlerini hakkıyla yaratabilmeli. on üç. Vatandaşın haklı sorunlarına anında belediye üzerinden çözüm bulmalı. Vatandaşın talebi haksızsa bunu ilgili yasa maddesi gereğince neden sonuç ilişkisi ile aldığı bilgiyi vatandaşa anlatabilmeli.
on dört. Örgütü bir arada ve diri tutmalı. İnsanların birbirine düşmesinden, düşürülmesinden nemalanmamalı. on beş. Ekonomik ve sosyal ilçenin tüm sorunlarını örgüt içinde çözmeye çalışmalı. on altı. Hızlı ve ani karar alabilen, eylem ve hareket ortaya koyabilen biri olmalı. on yedi. Oturduğu koltuğu bırakmama hırsına sahip olmamalı. on sekiz. Hareket alanlarını birilerinin çekiştirmesi, yönlendirmesi ya da şahsi davranış biçimlerine göre değil, partinin ilkeleri ve yapısına uygun oluşturabilmeli. on dokuz. Siyaseti ve koltuğunu kendi siyasi geleceğine göre kurmamalı. Yükselmesini duruşu, çalışkanlığı ve başarısına dayanacağı hissiyle hareket etmeli. yirmi. Olayları şahıslar temelinde değil, olayların genelinde değerlendirme kapasitesine sahip olmalı. yirmi bir. Duruşuyla parti içi gruplardan kendisi ile olmayanların sevgisini, oyunu kazanmasa bile saygısını kazanabilmeli. yirmi iki. Eylem ve söylemleriyle ilçesini parti içinde itici güç yapabilmeli. yirmi üç. Her zaman ilçesindeki tüm toplum katmanlarının içinde mütevazı ama partisinin temsilcisi olarak dik duruşlu bir tavır olmalı. yirmi dört. İlçesinin nitelikli üye sayısını artırma, yeni üyelerle kaynaşma, çalışmalara daha çok kişinin katılmasını sağlama, daha çok eylem ve etkinlik düzenleme ve bunları ulusal, yerel basına taşıma gibi hedefleri olmalı. yirmi beş. Görev süresince ilçesinde olabildiğince çok insana ulaşabilmeyi başarabilmeli.